Sevgili seyirciler, bugün koronavirüsüyle konuşacağız. Koronavirüsü dışarıda biliyorsunuz ki. Bugün 14 önlemi sizlerle birlikte size söyleyeceğiz. Birinci önlem. Ellerimizi bol sabunla 20 saniye içimizden sayarak yıkamalıyız. İkinci önlemimiz, burun akıntısında ve öksürükte hemen peçete kullanmamız lazım. O peçeteyi bir daha kullanmamız lazım. Çünkü bakteriler yine ağzınıza, burnunuza girer. Onu hemen çöpe atmamız lazım. Üçüncü önlem, elimize, gözümüze ve ağzımıza dokundurmamalıyız. Çünkü dışarıdaki bir yere dokunduğumuz pislikler elimize geçiyor. Sonra onlar da gözümüze ve ağzımıza geçiyor. Dikkat edin lütfen. 4. Soğuk algınlığı belirtisi olanlarda 3-4 adım mesafede durmalıyız. Çünkü onda korona varsa bize de geçebilir. Lütfen dikkat etmeyi unutmayın. 5. Yurt dışı seyahatlerinizi iptal edin. Çünkü yurt dışında daha da çok hastalık var ve çok hasta olabiliriz. 6. Yurt dışından geldiğinizde 14 gün evde kalın ve ziyaretçi kabul etmeyin. Çünkü yurt dışında belki hastalığı buraya getirmiş olabilirsiniz sevdikleriniz için. Buna da dikkat edin lütfen. 7. önlem. Bulunduğunuz yerleri sık sık havalandırınız. Balkonlarınızı, camlarınızı açmayı unutmayın. Çünkü evde kirli hava olabilir. O zaman temiz hava eve geliyor. Çünkü belki bazı kişileriniz hiç camınızı açmıyor. Buna da dikkat etmeyi unutmayın. 8. önlem. Sık sık kullandığınız yerleri lütfen temizleyiniz. Mesela yataklarınızı, yerleri, bardaklarınızı. Çünkü orada yatıp basıyorsunuz, ediyorsunuz. Lütfen bunu da unutmayın. 9. Kişisel eşyalarınızı ortak kullanmayın. Mesela bir bardaktan iki kişi içmesin. Çünkü birisi içtiğinde mikrop orada oluyor. İkincisinde de ona geçiyor. Lütfen bu günlerde sık sık kullanmanız lazım bunları, bu önlemleri. 10. Kıyafetlerinizi yüksek ısıda yıkayın. Çünkü o kıyafetlerinizde yapışan mikroplar sıcak suda daha da geçiyor. Lütfen bunları kullanmayı unutmayın.
11. Tokalaşma ve sarılma yok. Çünkü mesela tokalaştın ve sarıldığın kişi de korona var söylemiyor. Sen ona sarıldığında sana da koronavirüs geçer. Ama bir taktik var. Tokalaşmak için ayaktan tokalaşabilirsin, deneyebilirsin. Ben abimden hep öyle tokalaşıyorum ayaktan. Siz de deneyin lütfen, çok güzel. 12. Çok sıvı tüketin, dengeli beslenin ve uyku düzeninize çok dikkat edin. Sağlığınız için bunları yapmayı unutmayın. Hem de bu zamanlarda. 13. Yaşlılar ve kronik hastaları olanlar dikkat etsin. Zaten 65-60 yaşlar üzeri dışarı çıkma yasağı geldi. Bir de 20 yaş altı nenelerimiz, dayılarımız, amcalarımız, ablalar ve abiler, çocuklar dikkat etsin, dışarı çıkmasın. Sağlığınız için. 14. Ateş, öksürük ve nefes darlığı olanlar bir sağlık kuruluşuna başvursun. Bugün koronavirüsten korunmak için 14 önlem size gösterdik. Lütfen bu önlemlere uymayı unutmayın. Evde ailenizden vakit geçirebilirsiniz, oturup sohbet edebilirsiniz. Abiniz ya da ablanız, kardeşiniz olursa evde ders çalışabilirsiniz, okuma yapabilirsiniz, oyun oynayabilirsiniz. Mesela yere bir sofra bezi serip orada piknik yapabilirsiniz. Ama bir şey diyeceğim, son bir şey. Paralarınızı lütfen dikkatli kullanın. Okulunuz yok. Okula gidemiyorsunuz daha. Bitti okul. EBA'dan ders çalışabilirsiniz. Ben çalışıyorum mesela. Bilgisayardan EBA'ya giriyorum. Oradan test, okuma falan yapıyorum. Matematiğe, geometrik şekilde çalışıyorum. Ben 3'e gidiyorum. Adım Derin, soyadım Geçkin. <laughs> Televizyonda da EBA var. Oradan da bakabilirsiniz. Böyle benim hocam çok güzel. Böyle beyaz saçlı, böyle erkek gibi saçı var. Onu yükleme sakın. EBA, televizyondan EBA'ya da başvurabilirsiniz. Çok güzel şeyler var. Çok güzel öğretmenler var. Çok güzel dersler var. Oradan ders dinlemeyi unutmayın. Ama herkes için açık. Okul yok diye üzülmeyin. Tatil değil, uzaktan eğitim. Bye.